Allah Allah. Vay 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 vay.
Baba.
Allah Allah. Allah Allah.
Baba, was machst du da?
Kör müsün lan? Görmüyor musun? Kitap okuyorum.
Sen de kitap.
Evet. Biliyorsun ki kitapsız duramıyorum. Ne yapacaksın işte?
Hayırdır? Para verip de mi aldın?
Yok lan, ne parası gerizekalı. Lan oğlum, hayatta kitaba para vermem be. Bu banda biri bankın üzerinde unutmuş. Ben de alıp getirdim.
İyi, konusu ne?
Bilal'in durdurulamaz yükselişi.
Bilal'in.
Evet. Mein Sohn. Ulan Türkiye'nin yarısı Bilal'inmiş de haberimiz yokmuş be. Vay anasına ya. Bu yaşta bu zeka, bu yaşta bu başarı. Vakıflar, gemicikler, kuyumcular, arsalar, marketler, para dolusu boş ayakkabı kutuları, sıfırlanan milyonlar, daha neler neler. Vay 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 vay. Ulan oğlum aneler neler doğuruyor be. Ulan bir Bilal'e bak, bir de kendine bak. Tüh, nalet gitsin ya. Ulan nalet gitsin ya. Vallahi ya. Ancak elinde kamera bütün gün böyle boş boş dolanıp durursun. Haylo haylo. Tüh.
Sence Bilal bütün bunları hak ederek mi kazandı?
Tabii ki hak ederek kazandı. Tabii ki hak etti. Niçin? Çünkü adam krizi fırsata çeviriyor. Türkiye'de de her gün kriz olduğuna göre gelsin fırsatlar, gelsin paralar. Ulan oğlum adam ilişkilerini hop paraya çeviriyor. Adam gücünü hop paraya çeviriyor. Her bir tarafa yatırım yapmış. Ulan adam milyonlarla oynuyor, milyonlarla. Heh, bir Bilal'e bak, bir de benimkine. Heh. Ama suç senin değil. Suç o bozuk kromozomlarını sana aktaran ananda. Yapamamış seni. Yapamamış. Olmamış. Olmamış.
Ona bakarsan el alemin babasının da sarayı var. Ya senin?
Hı?